Merhaba arkadaşlar. Bugün biz uçak kuruluşu yapacağız. Değil mi Sıla?
Evet.
Uçağın adı savaş uçağı. Burada kodu yazılıyor.
Askerlerimiz ve şeylerimiz var. Uçağın parçaları var.
Hadi.
Şu an ne yapıyorsun?
Şu anda
Uçağı kuruyoruz.
Şu anda dur, onu ben takarım. Şu anda şeyini takıyoruz, kanadını.
Tekerler nerede?
Tekerler burada.
Ve
Ondan bir tane daha olmalı. He, o kadar mı?
Sanırım bu kadar. Nasıl taktığını da.
Evet, bakın böyle.
Evet, şimdi tekerini tak göster.
Tekerleri takacağız. Ama bu çıkmalı. Bak ve tak onu da. Evet. Tekerler hazır. Onu da tak. Başka bir yeri yok. Birazdan askerlerimizi de tanıtacağız, değil mi Sıla?
Uçak bitti.
Böyle. Uçak böyle.
Şöyle.
Çok güzel.
Şöyle yapacağız.
Güzel.